Double game. We coming over here thinking about this, that will be necessary to play with more fresh players.
İyi akşamlar herkese öncelikle. Bu Euroleague'de oynadığımız hafta içindeki iki maçtan sonra bu maça zaten daha fazla fresh oyuncularla, daha fazla rotasyonla oynamamız gerektiğini bilerek geldik.
And <coughs> I must say that I'm satisfied the way how we start the game
Maça nasıl başladığımız konusunda gerçekten beni tatmin ettiğini söyleyebilirim.
and generally how we play.
Ve maç genelinde de tempomuz ve oyun şeklimiz beni tatmin etti.
It was important that young players to be aggressive, defensively, offensively.
Gerçekten genç oyuncularımızın hem savunmada hem hücumda agresif olması bizim için önemliydi.
And thanks to this aggressiveness in defense, we have 16 steals.
Ve bu agresiflik sayesinde biz de maçtan 15 top kaybıyla çıktık. 15 top çalmayla ayrıldık.
As I say, they play good, <coughs> but also it's correct to say that our, let's say, experienced players, they help a lot playing very, very serious game.
Gerçekten genç oyuncularımız iyi oynadılar, iyi bir performans gösterdiler ama şunu da belirtmemiz gerekiyor ki tecrübeli oyuncularımız da gerçekten gerektiği anda çok çok doğru performans sergilediler.
So everything this, it was enough to play good game and to win today.
Ya bu bütün yarattığımız bu atmosfer bizim için iyi bir maç oynamamız için yeterliydi ve gerçekten de iyi bir maç çıkarttık.
And I will insist that, first of all, talking about young Turkish players, they must be more aggressive offensively.
Ben şunda ısrar etmeye devam edeceğim. Özellikle genç Türk oyuncularımızın hücumda özellikle agresif olmaya devam etmeleri gerekiyor.
If they change this mentality, we have possibility to play basketball. If not, very difficult.
Eğer bu mentalitelerini değiştirirlerse ve daha agresif olmayı başarabilirsek o zaman bizim daha iyi basketbol oynama şansımız var. Daha aksi takdirde çok zor.
Talking about Balıkesir, local team, I believe that they have quality really to be in the first division, and I wish all the best to them.
Best Balıkesir hakkında da şunu söylemeliyim. Gerçekten birinci ligde kalmaya ve mücadele etmeye yeterli bir kaliteleri olduğunu düşünüyorum ve bundan sonrası için de onlara başarılar diliyorum.
Balıkesir maçı bizim için önemliydi çünkü hafta içi iki tane çok önemli maçı kaybettik Euroleague'de ve moralman biraz şey oldu. Hem takım açısından, takım içinde moralsizlik oldu ve çok fazla eksiğimiz var. Takımda 3 tane Bogdanovic, Sloukas ve Datome'nin sakatlıkları bizi çok etkiledi bu arada. Aynı zamanda hem çıkışımızı sürdürmek bu kötü gidişattan sonra hem de Madrid maçı için moral olması için önemli bir maçtı. Balıkesir'i de tebrik ediyorum. Son zamanlarda çok iyi çıkışları var. Onlara da başarılar diliyorum.